Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ay ve günleri böyle işaret buyurmuş. Bu şekilde dikkat edin buyurmuş. Yani sadece senin anneannenden, babaannenden, dedenden kalan bir adet değil. Köyünden, atandan kalan bir adet değil bu. Bu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin işaretiyle olmuş. Onu anladık. Ama bir de bunun fiili olarak da Efendimizin hayatında birebir duadan ibadete kadar bir değişiklik olarak Recep ayına bir hürmet olduğu kesin. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan. Ne dedik? Nasıl dua ettik? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ayda namazdan sonra veya cemaatle beraber, ashabıyla beraber sohbet ederken şöyle dua yaptığını işitmişler. Ya Rabbi, ey Allah'ım, Recep ve Şaban ayını bizler için mübarek kıl. Ne demek mübarek kıl? Ay zaten mübarek. Dikkat et. Dikkatli dinleyin. Konuşuluyor ama sohbetlerde bu anlatılmıyor. Barik lena. Bize mübarek kıl denildiğinde o zaten mübarek. Recep ayı zaten, Şaban, Ramazan eh, illaki mübarek. Ama bu mübareğin, bu mübarek ay zamanın senin üzerinde nesi var? Heh, işte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem duasıyla buyuruyor ki Ya Rabbi, Recep ve Şaban ayını bize mübarek kıl. Yani Recep ayı geldiğinde o Recep'in, o manevi iklimin gerektirdiği şekilde hareket etmek de bizi nasiplendir, bereketlendir. Recep gelmiş, hiçbir bereketi yok. E olmaz tabii, Recep'i içeri sokmadın ki, hayatına dahil etmedin ki. Mübarek gün üstünden ay dolaşır gibi dolandı gitti. Şaban ayı içinde bize bunu mübarek kıl. Ve bellighna Ramazan, Ya Rabbi bizi Ramazan'a eriştir. Demek ki üç aylar dediğimiz şey bir anane. Yani anane de sadece anane. Ondan bize gelen, bizden böyle de devam edecek bir adet değil. Allah Teala'nın adet-i sübhaniyesi.